Herkese selamlar. Ben Harun diyoruz. Ee, her zamanki gibi drop sorunum var ve şu an ciddi bir sorun var. Yani bugün aşırı derece beni delirtti. Dün de dahil olmak üzere. Dün de bayağı denedim. üç dört saat yakın denedim herhalde. Yani dün atacaktım normalde işte. Yani bu üç dört gündür uğraşıyorum. Yani kanser bir durum ya. Şimdilik ufak ufak yeni yeni düzeldi.
Neredesin?
Kilim ne kadar kötü olursa olsun, ee, yine de ah, bak burada biri var. Sen şunu al bakayım.
Gözlerini aldım.
Sen şöyle bir öl. Lan.
Birini bulduk.
Sen şöyle öl bakayım.
Iskaladın.
Bir düşman kaldı.
Oğlum almayın şunu ya. Oyun kısa sürebilir zaten. Bu arada bir güzel bir çekilişimiz de var. Onu da oyunun sonunda açıklayacağım.
Onların cesareti varsa benim de salacak korkum yok.
Şu an dediğim gibi kill sayısı hiçbir şey umurumda değil. Çünkü bunu artık atmam lazım. Ve evet, gördüğünüz gibi adamlar teslim oldu. Dün de aynı olay oldu.
Kabus bitti.
Aynı olay oldu yani.
Yerine
Anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Niye teslim oluyorsunuz abi? Sinir olup teslim oluyorum da yani derecesiz sonuçta ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi size şöyle bir şey yapacağız. Spike hücuma gireceğiz. Orada belki birkaç şey gösterebilirsem iyi olur. Şimdi burayı bir durdurayım. Evet, Spike hücuma girdim. Ya dün de aynı olay oldu ya. Aynı olay oldu abi ya. Hemen teslim oluyorlar. Arkadaş bir oynayayım, oynayalım ya. Yapacak bir şey yok. En azından şimdi çok uzun sürmez. Al bakayım sen şunu. Şunu al şöyle bakayım.
seni bulacağım.
Burada kimse yok gibi. Adamlar A'da ya. Belliydim. Lan. Gel lan. Şöyle atalım. Ananı avradını. Yapacak bir şey yok. Canım azdı zaten. Oha oğlum ne vuruyorsun ya. Sevmiyorum bunu da ya. Bu short ne ismi? Short mi ne öyle bir şey. Bilmiyorum, sevmiyorum. Yani kafaya vurursanız güzel hasar veriyor da. Mermi konusu tam da bundan bahsediyorum. Çok sıkıntı ama aldık herhalde.
Alamadık.
Or you uh, could use your nades.
Şunların sesini de kısalım.
Hmm. Reyna göründüğü kadar korkusuz değil.
Ya yiyen pompalı abi, pompalı niye veriyorsunuz ya? Nefret ediyorum dedikçe yine veriyor ya. A'ya mı girelim? A'ya girelim ya. Şöyle. Bu arada yarın Star Wars günü ve bu da demek oluyor ki e, bu hafta belki büyük ihtimalle duruma göre e, bir Star Wars içeriği gelecek. En sevdiğim Star Wars oyunları diye. Çünkü bu ayın e, diğer aya kadar, e, diğer ayın başına kadar full Star Wars oyunları oynayacağım. Benim için özel bir an yani tüm filmlerin hepsini izleyeceğim.
Biri işaretlendi.
Ağzına sıçtım senin. Adam kalır mı orada be? Drop yapma gözünü seveyim.
Birini bulduk.
Lan oğlum. Vur lan. Şöyle şöyle bir headshot'ımı. Lan oğlum ya. altmış vurmuşum. Aim'de de sorun var çünkü oyunu e, sürekli oynayan biri değilim. Ama çok da <laughs> da değil yani. Hadi lan.
Düşman kaldı.
Helal lan sana. üç kişi aldı lan. Aga be, kaybettik. Gene iyi, dört kişi vurdu. So close. Nice.
Son turu.
Hah, şöyle bir ya. Şöyle bir sniperlarla falan gelin.
Benimle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı
Şimdi burada mantıken bence B'ye gitsek daha iyi olur. A'da da olur da nasıl olur bilmiyorum. Ee, onun dışında gelecek çek, e, değişik değişik içerikler de var.
deneyine başlayalım.
Düşünüyorum yani. Abonelikten çıkanlar olmuş. Çekilişten dolayı büyük ihtimalle. Çıksınlar abicim. Şöyle atalım. Yani benim şeyime zoruma gitmez yani. Ben biliyorum ki çekiliş yapsam, yaptığımda da onlar tekrar gelecek. O yüzden bu konuyu fazla takmıyorum yani. Ama kendileri bilir. Oha! Oha! Double attım lan. Oğlum o nasıl vuruştu? Çok seksi ananı avradına. Çok seksi gitti be. Ulan sevinemedim. Ulan Reyna senin var ya ben yedi ceddini ne bileyim ne edeyim ya.
Son otuz saniye.
Ulan ya çok güzel vurdum ya. Bunu bir keserim. Özel bir e, şey yaparım, onu editlerim herhalde bir ara. Hele şükür ya iki bir. Çok güzel gitti be. Çok güzel vurdum.
Taraf değiştiriliyor.
Operatör, e, sadece operatör oynanışla gelecek de şöyle bir sorun var. E, fiyatı ne kadar yazmıyor da. E, dört bin beş yüz mü ne öyle bir fiyatı var. Çok şey ya. dört bin yedi yüz mü öyle bir şey. Yani onu aldım diye diyelim. Diğer el mesela öldün falan. Ondan sonra sıkıntıya giriyor haliyle. Gelin lan bir daha atarım lan size.
Bittiler.
Buradalar. Ultiyi al.
Ultim hazır. Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi.
Ulan aim'im var ya. Neyse en azından bir kill aldık.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hayır.
Ayakta kalan
Hayır. Oğlum karşı takım zaten dört kişiymiş lan. Neyse yapacak bir şey yok. Ya bunu zaten trollüne oynuyorum da o vuruş çok güzeldi ya. Sadece o vuruş için bile atabilirim. Bu oyun işim için bu arada kusuruma bakmayın. Gerçekten çok kanser oldum yani. Helal lan sana. Ee, bu aralar zaten daha çok oynayacağım. Ee, Valorant'ı zaten arkadaşlarla oynayacağım.
Üç.
Helal lan sana. Çok iyi oynuyor ya.
Bir düşman kaldı.
Abi çok iyi. Çok iyisin. Adamsın lan sen. Yapacak bir şey yok. Kaybettik büyük ihtimalle de. <clears throat> Pardon. Dediğim gibi daha çok oynayacağım. Aim'im de kötü. Biliyorum. Ya bu arada zaten hiç oyun oyun oynamıyorum yani.
Son sayı.
Ulan bu verilir mi be?
Saldırıyor. Tamam.
Yani bu aralar hiç oynamıyorum. Ara sıra telefondan bir şeyler oynuyorum böyle dalgasına. Film falan izliyorum daha çok. Yani PlayStation'a inanır mısınız? İki haftadır açmıyorum ya. İki haftadır açmıyorum. Bu hafta iki hafta olacak yani. Normalde her gün deli gibi oynayan biriyim yani.
Neredesin?
Ama yarından itibaren tabi Allah. Anana uğradığını senin. Reyna lan. Ağzınıza sıçtım sizin.
Acı dolduruyor. Gözleri karardı.
Oğlum oraya Reyna benim lan. Hayır. Hepimizin canı düşük. Şu bir. Vurdum.
Bir düşman.
Mermi bitti lan. Gel lan.
Dur lan, noskop atacağım lan sana.
Son işaretlendi.
Lan ne ara? Ulan yapacak bir şey yok. Gerçi ha, diğer el doğru ya. Ben de oyun bitti sanıyorum ya. Oo, benim silahım gelmiş. Benim silahım gelmiş. Çok iyi. İyi la, beşe dört <laughs> oynuyoruz. Kanser oldum ama yapacak bir şey yok ya. O iki vuruş için, o double vuruş için yükleyeceğim bunu. Ne yapayım yani artık dün de aynı, aynı olay oldu. Çıldırdım yani.
Tarek gitti.
Buradan çevirir miyiz?
Beni bulup gittiler.
Evet. O son göstermeyeceğim size. Çok rezil bir vuruş. <clears throat> Evet. Şimdi tarihimiz bugün ne? üç Mayıs. Ben bunu ne zaman yüklerim? Şu an editlersem yarına, yok yarına gelmez ya. Ya da bilmiyorum, bakarım ben yani duruma göre. Neyse onu geçelim. Çekiliş, e, dokuz Mayıs günü, pazartesi günü açıklanacak. Herhangi bir saatte açıklanabilir. Onu şimdiden söyleyeyim yani, sormayın bana sonra. Neler vereceğim onu da hemen söylüyorum. Bir kişiye, e, iki bin dört yüz V P vereceğim. Bir kişiye iki bin dört yüz V P vereceğim. İlk defa bu kadar yüksek vereceğim. Bilginize. Bir kişiye de üç yüz V P vereceğim beyler. Yani kısacası böyle bir bayram şeyi olur. Ee, haberiniz olsun. Şimdi şartlara gelelim. Abone olacaksınız. Bildirimleri açmanız lazım zaten. Ayrıca açıklama kısmında Instagram sayfası var. Orayı beğenmeniz lazım. Çünkü oradan açıklanıyor. Ve, e, bazı yerlerde de tabii açıklarım. Ayrı bir konu. Bunlar yaparsanız, e, çekilişe dahil olursunuz. Onun dışında daha çok, e, aktif olan kişiler yüzde yirmi yüzde otuz daha çok kazanma fırsatı var. Onu da söyleyeyim. E, çünkü adamlar geliyor mesela, çekiliş yapmadığım zaman veya bir şey atmadığım zaman adamlar abonelikten çıkıyor. Şu an dört kişi çıktı mesela, umurumda bile değil aslında. Yani çok aktif biri de değilim. Hatta o kapak resmini de <laughs> değiştireceğim. Haftada üç video demişim. Bu aralar hiç aktif değilim çünkü ben bunu zaten hobi niyetine yapıyorum. Onu da söyleyeyim yani, böyle gerçekten gaza bassam yapacağım ama bu bilgisayarda yapamıyorum şu an istediğimi.
O da öyle bir not geçeyim oraya. Ee, onun dışında farklı farklı içerikler gelecek. Bu hafta bu pazar günü büyük ihtimal yine bir şey gelecek Star Wars'la ilgili. Onu şimdiden söyleyeyim. Ee, onun dışında FIFA iki bin yirmi iki de gelecek bir ara bu ay içerisinde belki. Haberiniz olsun. Ee, benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. O, o double vuruşu için bile bence like atabilirsiniz. Onun dışında çekiliş dokuz Mayıs günü açıklanacak. Ee, her şeyi açıkladım. Eğer açıklamadığım bir şey varsa da açıklama kısmında yazarım. Benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.